Evet efendim, dayı neredesin dedi. Dayı neredesin? Buradayım dedi. Neredesin diyorum, dayı neredesin diye Orhaneli'ndeyim dedi. Orhaneli'nde Karavan ve Kamp Festivali'ndeyim dedi. İşte efendim görmüş olduğunuz yeni karavan, aslında karavan değil daha. Demek belki bilmiyorum yapıyor mu yapmıyor ama içinin tam olmadığını biliyorum. Ruhsatını alıp aldığını bilmiyorum. Ama Hikmet dayının bildiğim bir şeysi var ki önce dıştan başlarım ben diyor. Önce dış görünüş önemlidir diyor. Önce dışı yaptım sonra içini beraber yapacağım diyor. Ee, Hikmet dayı burada. Hikmet dayıcığım yalnız klimaya bakar mısın? O nedir ya?
O otobüsün orijinal kliması Taylan abi. Bu araba seksen dört model, evet.
Orijinal ve çok büyük bir klima.
Onlara şey safkar klima deniyor.
Safkan.
Ee, safkar.
İn, ha, saf... <laughs>
<laughs> Safkan değil abi.
Saf, safkar.
<laughs> Safkar klima ve çok so- soğutuyor yani.
Tamam. Tamam.
Hakikaten safkandır yani.
Şu an şanslısın o zaman.
Saf, şeyin. Evet. Onu ben sökmedim. En azından seyahat halinde çalışıyor.
Çalışıyor. Ya çalışmıyorsa da ben çalıştırırım diyor.
Onu yaparız. Orada ustalarımız var. Bursa'da var yani.
İşte, işte gördün mü?
Bursa'da şeylerimiz var.
Bakın bir şey var. Ee, seni Bursa'da nasıl bulabilirsin? Ben Bursa'ya giriş yaptım.
Evet.
Arabamla girdim. Bir anda böyle bir şey oldu. Nasıl bulacağız seni?
Taylan abi beni buluyorlar.
Neredesin?
Nasıl buluyorlar biliyor musun?
Ha.
İşi, işi düşen hani şey. Konuma gerek yok.
Ha, tamam.
İşi düşen buluyor. Böyle bir tampon arkası yazısı var biliyor musun?
İsteyen bulur. Tamam.
Konuma gerek yok. İşi düşen buluyor. Şimdi geçenlerde kısacık bir hikaye anlatayım ben sana.
Peki güzel o zaman. Söyle.
Geçtiğimiz haftalarda Alman bir tane çift arabaları arıza yapmış. An- şeyde e, Ankara'da şey conta yakmış. Bir tane T üçleri var bunların. Termostatı kesmişler vesaire uğraşmışlar, yapamamışlar. Sonra Bursa'ya e, demişler ki orada araştırıyorlar. Almanya'da bir arkadaşları var. Sefa Bey diye Türk, e, bir Türk. Diyor ki Bursa'da bir şeye gidin, Bursa'ya gidin. Orada diyor bir tane şey var. Hikmet dayı var, var onu bulun. Bana neyse D M'den yazıyorlar bunlar. Neyse buluştuk. Geldik, arabalarını yaptırdım ben. Ankara demişler ki bunun contasını bulamazsınız. Contası yanık bu arabanın. Belki motor dahi değişebilir, bulamazsınız contası. Yola gidecekler.
Oho.
üç dört gün sonra da çıkış yapmaları lazım Türkiye'den. Bir seneden beri Türkiye'deler. Sonra geldiler. Hemen termostatı değiştirdim. Suyunu değiştirdim. Yağını değiştirdim. Bir test yaptık. Conta falan yanık değil. Sonra e, ne kadar borcumuz?
Hadi.
iki bin iki yüz elli lira. Bütün e, şey iki bin iki yüz. Onların şeyi bana Sefa abi sonra telefon ediyor. Biz diyor yetmiş yetmiş beş bin liraya gözden çıkarmıştık. Onlar nasıl sevinerek gittiler. Sonra kampta tabii bunu tabii tabii bu geçtiğimiz hafta yaşandı.
Böyle bir şey mi? Ciddi bir rakam mıdır? Oo.
Ondan kampta e, başka bir aile de konuşuyorlar işte diyorlar ki işte Bursa'ya gittik.
Bayağı motor yani.
Hikmet dayı bize çok yardımcı oldu. Biz çok kadar para verecektik işte hallettik falan. Ama burada doğru esnaflarla çalışmak lazım tabii, bu çok önemli.
Hı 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 hı. O doğru.
Sonra oradan bir tane İsviçreli bir çift, Pele ve Susan. Onların da arabası var yine şey, Volkswagen onların T, T dörtlerden, yeni çıkanlardan. Onların da ufak tefek işleri varmış. Onlar da geldiler. Yarın hatta yine buluşacağız. Geçtiğimiz hafta geldiler. Şey yatak lazımmış arabaya. Arabanın ön takımında bir şeyler varmış. Rota, rota ayarları vesaire.
Oh güzel.
Onlar da hallettik. Şimdi ne oldu? İncirini, Bursa'nın inciri çok güzeldir.
Evet. Bir de onu verdin.
Ee, kebabını yedirdim. Şimdi bunlar da çok hoşlarına gitti. Hatta buraya gelecekler de koltuklarını söktükleri için gelemediler. Çok üzüldüler. Herkese de selam söylediler.
İşte efendim. Yeni Turizm Bakanımız karşınızda efendim.
Burada yani evet, elimden geldiğince ben Bursa'yı temsil etmek istiyorum.
Hikmet Usta.
Zaten benim videolarımda da bilmiyorum.
Tabii ki herhalde ki. Biz.
Buradan söylememde bir sakınca var mı? Benim Hikmet Dayı diye bir tane YouTube kanalım var.
Tabii canım herhalde.
Evet. E, burada amaç zaten e, şeydi. E, Bursa'daki esnafı tanıtmaktı.
Ama esnafı tanıtıyoruz ama böyle daha yöresindeki e, kamp alanlarını, festival alanlarını tanıtıyoruz insanlara.
Çok güzel. Burası çok güzel.
Elimizden geldiğince bir şeyler yapmak istiyoruz yani.
Ve işte Hikmet Dayı'nın otobüsünü bir tavaf ediyoruz. Bakalım ne var diyoruz. Arkası çift tekerlek mi? Oo, çift tekerlek.
Tabii.
Ya bunda da korktuğum şey vardır. Ya içteki tekerlek patlarsa diye. Yani onu nasıl değiştirdin?
E, zaten şey abi bu çıktı mı öteki de geliyor zaten arkasına. Sıkıntı yok onda.
Ben bunu nasıl çıkartacaksın? Bu lastiğin ağırlığı kim bilir ne. İşte böyle bir araca sahip olunca da maalesef bunu.
Çıkartıyoruz abi. Evet, onu yapıyoruz. Çünkü ben uzun yıllardan beri bu şeyi kullanıyorum. Ee, yani on beş on beş on altı sene e, bu aracı kullandım ben.
Baba gıcır gıcır o.
Şöyle güzel de bir motorum var tabii.
Bir motora bakalım efendim.
Bir motora bakalım abi.
Evet, kızımızın motoru efendim, buyurun. <laughs> Vay.
Sesini duymak ister misin Taylan abi?
Ey. Bir duyalım be böyle.
Duyalım mı?
Hatta başlangıçta böyle videomuzun veririz ya.
O zaman evet. Bir bakalım bakalım.
Var, Gürkan bunu monte eder oraya. Evet. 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 Ama fazla yaklaşmıyorum. Kayışları kaptırmayalım. Ama bu şimdi şey, bakım, bakımlı motorun şeyi.
Taylan abi.
<laughs> Bu rolantin bu.
Bu rolanti.
Bu rolanti de bu.
Evet. Şimdi bu üç yüz ikilerin çelik pistondur bu arabalar.
İşte bu.
Metal sesi vardır. Dikkat eder misin sesine?
Ha, çıkı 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 çıkı.
Bir metal sesi vardır.
Metale vurma.
Evet. Bu bunun özelliği evet.
Öyle olmalı.
E, egzoz sesi falan özeldir bu arabalarda. Benim çok hoşuma gider yani.
Bilhassa bunlarda.
Evet.
O zaman şanslı senin kar- arabalarını karavan yaptırdığın kişiler.
Ya ya bu arabanın özelliği aslında ben yapmıyorum bunu ama bu uzun yıllar ben bu arabalardan kullandım. En çok sevdiğim ses motor sesi ve egzoz sesidir.
Bu.
Harikadır yani.
İşte usta bu aslında bak, aşık.
Evet.
Böyle çıkıyor sesleri falan. Kapat ama şey yapmasın.
Kapatayım.
Mazot pahalı hocam. Şimdi buradan geçiyoruz motordan. Bu yana bakıyoruz. Ya boyası falan gıcır gıcır. Bakın cam açmış mesela. Bu camın üzerine bir daha cam açmış. Şu anda karavan camı. Hatta şuraya açacağım mı diyordu bir ara, ben videosunda görmüştüm. Buradayız Hikmet Usta.
Evet dayı.
Ön taraftayız.
Gel buradayım.
Evet, bu kapı daha yapılacak. Bundan açılacak.
O kapı, evet o kapı yapılacak, sadece şeyini e, kapı kolunu koymadım.
Basamaklar falan çok güzel. Vallahi pırıl pırıl dış tarafı sen bitirmişsin.
Bu arabayı bu arabayı komple ben kendim e, restore ettim. Şey çarp, çarpma kapı.
Bu kapı zaten bir, bir yerde elinde vardı.
Bunu yeni yaptırdım. Karoserici arkadaşlarımız elde yapıyorlar.
Oo, tebrik ederim.
Yani şu profiller falan tamamen kendisi tekrar yapıldı yani.
Hep konuşulur ya hani usta sen daha iyi bilirsin. Yani Bursa'ya git, orada döşeme möşeme arabalar hep hep biz öyle biliriz.
Hepsi yapıldı. Evet.
Ama şimdi kaportaların falan da yani bütün arabaların tam olarak toparlandığını öğreniyoruz.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Evet. Zaten Bursa karoseri cenneti biliyorsun Taylan abi. Yani karoseri üzerine çok şeydir.
Karoser. Karoser ediyorlar. Efendim şimdi de içeri giriyoruz. Çiçeklerimiz, sularımız, terliklerimiz her şey burada. Bu ha bu şimdi tabii daha çalışma yapıyorsun.
Evet bu araba evet.
Kırmızıya basmayalım. Kırılabilir mi?
Yok kırılmaz abi.
Yok. Aa burada şey de var.
Kırılmaz.
Bak burada bir koltuğundan bu yerde iptal olacak.
Burada buraya bir tane şey koydum Taylan abi.
Dur geldim.
Buraya bir tane ses koltuğu koydum. Eşim yolculuk esnasında orada oturuyor.
Ha doğru, burada otursun, tamam.
Aynı zamanda da bunu kapattığın zaman engel olmuyor.
Burada güzel, sen şimdi ona şey yaparsın, çay.
Sıfır oluyor böyle.
Ha çok düz duruyor.
Evet, düz duruyor. Yani açıldığı zaman koltuk, kapandığı zaman hiçbir şey engel olmuyor.
Oo. Bak. Çok, hem de hatta sıfıra sıfır yapmışsın.
Sıfıra sıfır.
Tebrik ederim. Şimdi burada bayağı bir iş tabii sen.
Bekliyor beni.
Ama senin için sorun değil. Ama yavaş yavaş yapıyorsun.
Yapıyoruz. Enerjimiz var bizim yani. Gençliğimiz var.
Şuve, şuve, şuve. Ya da langsam, langsam aber sicher derler.
Şuvay şuvay yavaş yavaş. Evet.
Yavaş yavaş emniyetli olsun diye. Bakar mısınız ya? Buralar, bunlar hazır mıydı?
Şey yok.
Sen mi toparladın bunları?
Bunların hepsini ben kendim yaptım. Bunu bunu şurayı İzmir'de bir arkadaşım yaptı bana.
Bravo. Bravo, tebrik ederim. Ne güzel.
Ee, Gökhan ve Musa diye iki tane kardeşim var. Bu direksiyonu özel buldum. Kemik direksiyondur bu.
Oh, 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 oh.
Koltuklarım değişecek. Şu koltuk değişecek.
Ona değişecek.
Evet.
Şimdi bu şey ruhsatını yaptırdın mı sen?
Yaptırdım.
Bir ruhsattan konuşalım bakalım. Hani nasıl yapılıyor?
Tabii ruhsattan konuşacağım ben. Tabii belgeler, belge, biz de belgelerle konuşuyoruz.
Otobüs alacağım da. Bir anlat, ha bir anlat bakalım. Belge gerek yoksa anlat bize. Bize yardımcı ol. Hani yapmak isteyen, sana gelmek isteyen.
Bu aracı evet. Hı?
Şimdi burada mesela dört koltuğum var.
Hı? Şimdi bu aracı e, normal otobüsten karavanı çevirmek için T S E'nin istemiş olduğu dört tane şartname var.
İçin. Heh, bu önemli. Burası çok önemli.
Evet. Birincisi yatak, yatma alanı. İkincisi saklama, yatak olması gerekiyor tabii.
Yatağı görmesi mi gerekiyor? Yani bir tane koyacaksın diyor.
Sabit bir tane yatak olması lazım.
Sabit.
Arkada bir tane yatağımız var.
Yatağımız var.
Hı.
Sonra
Bir tane saklama alanı. Kapaklı.
dolap kullan. Ha böyle bir dolap olacak diyor.
Sak, evet. Evet. Bir tane de pişirme alanı olacak diyor. Ben de o üstünde pişirme alanı olarak kullandım.
Ha bu da ama tüf görüyor, şey, görüyor bunu.
Evet. Bir tane de o, şey oturma alanı. Buyurun oturma alanı.
Bunu da yaptın.
Evet. Onu da yaptım.
E, bitti.
Ondan sonra T S'den geçtikten sonra TÜV'e girdim.
Ha kabul et.
TÜV'den de baktılar her şey oldu olması gerektiği gibi. Ee, sonradan bana e, geçerli şey olaraktan dediler ki sen hak ettin bu işi.
Vay çıkmış. Hak ettin, tamam.
Evet, şu an karavansın. O yüzden.
Amaç doğru, bir karavanın karavan olması için gerekli olan şeyleri buluyor.
Evet. Evet.
Sonra diyor ki sen bunu nasıl düzeltirsen yap.
Aynen öyle Taylan abi.
Ben ruhsatını verdim.
Aynen.
Yalnız burada bayağı evet üstten alttan bir çürük yok değil mi arabada?
İş yok.
Oo çift cam.
Çift cam.
Oo. Sen şimdi bunlara cam açacak mısın?
Çift cam, bir de şeylerim de camlarım da açıldı.
Bak bak açılı cam yapılmış.
Tabii açılan camlar yapıldı.
Evet güzel ya şu
İki tane, iki tane de yapılacak cam Taylan abi.
çift cam oldu.
Evet.
Oo. Çift cam oldu.
Başladı.
Hiç sorun değil, sorun değil. Anla.
Evet.
İşte bu bak. Otururken de camını açarsın ya.
Baldır falan yapıyorlar diye bak baldırları falan da güzel de rahat tabii ki burası.
Ha, ya şu şu hazır bulmuşken ya. Ya bak efendim e, yolculuklarımız kalkıyor efendim. Lütfen kahve ya da bisküvi istiyorsanız.
Hoş geldin Taylan abi.
Şimdi, o ama yalnız evet tam şey yolculuk koltuğu.
Bir de dağ çileğim var bak.
Ya dur şimdi daha çileni bulmuşken.
Taylan abi.
Şey diyorum e, benim mesela karavanın koltuklarını böyle eski İngilizler vardı ya, onlar gibi yaprak. İçi yaylı koltuklar falan.
İç yaylı.
Bursa'da böyle yapan bir şeyler bulabilir misin?
Buluruz.
Buluruz. Senin dediğin araba döşemesi değil, ev döşemesi yapan ustalardan lazım sana.
Eski hani teyzelerimizin, annelerimizin koltukları vardı.
Eski. Evet. Evet.
Tamam.
İçinde böyle ince helezon yaylar vardır.
Evet. E ha.
Hatta daha eskilerinde şey vardır. Aralarında böyle saman parçası demeyeyim de böyle bir şey, sünger gibi bir şey, başka bir şey var.
Evet. Evet.
Onun ismini bilemeyeceğim.
Evet.
Onlardan yapan ustalar var.
O zaman biz karavanımızla bir gün Bursa'ya seyahat ediyoruz.
İnşallah. Beklerim her zaman.
Hatta birkaç gün kalmalı, böyle garajda bir yerde kalırız.
Garajda bir yerde mi?
Yani garaj dedim işte, ne var?
Misafir ederiz seni.
Garaj deyince bu arada ne olur?
Taylan abicim biz varız ya burada Hikmet.
Bursa'ya Bursa'ya geçmiş olsun. Onu da unuttum söylemeyi.
Evet.
Ya garaj çökmüş. O çok üzüldüm.
Garaj çöktü maalesef, evet.
Umarım bir can kaybı yok değil mi?
Herkese geçmiş olsun. Yok, can kaybımız yok çok şükür ama yaralılar varmış ama can kaybımız yok çok şükür.
Onu ben ona çok üzüldüm. Aa, bir de fırtına varmış dışarıda.
Bunu atlattık arkadaş.
Kimse dışarı çıkıp içeri girmiş. Aksi gibi dışarı çıkmak lazım.
Acayip, acayip bir fırtına. E, dolu yağdı o an. Dolu yağınca insanlar kaçmış, arabalarına saklamışlar doludan kaçayım diye.
Ya. Ah.
O yıkılan arabalar da o şeyde, o doludan kaçanlar.
Şimdi ya.
Hani yağmurdan kalıp kaçıp da doluya tutulanlar var ya, vardı ya.
Bu, bu.
Aslında bu şey olmuş yani.
Bu.
Doludan kaçmışlar.
Ama can kaybı yok.
Yok çok.
Tamam, mal kaybı var, sorun yok.
Yok çok.
Şimdi efendim biz söz aldık.
Yok çok.
Gideceğiz karavanımıza böyle özel bir koltuk yaptıracağız. Belki karavanımız bakalım nasıl olacak.
Yaptıralım, yapar, yaparız. Bursa'daki Bursa'daki esnaflar yaparlar.
Bakalım, rica ederiz.
Bizi mahcup etmezler inşallah.
Onları da sevindiririz. Böyle bir mutlu ederiz. Hoş. Buzdolabımız yalnız Windsor. Tam İngiliz aksi şeysi stili.
E, e, evet o bizim depoda duruyordu.
Tamam.
Ben şimdi nasıl olsa bu arabayı dedim yapam bitiremeyeceğim.
Şu, geçici ama.
Tabii canım, şey bağlı değil o. Yani yo, ben onu bağlıyorum onu giderken.
Ya ama araba giderken ne yapıyorsun?
Hani sabitliyorum onu.
Aman ha.
Onda sıkıntı yok.
Hı.
Ama nasıl olsa böyle bir şeyim var, aracım var dedim. Ben en azından böyle şeyleri kaçırmayayım diye e, e, bastım geldim.
Ya Mervan şeytan da diyor ki yani beraber bir ne bileyim ben ama bunlar pahalı, ben nerede alacağım bunları?
Yapsak mı bir tane otobüs?
kırk beş bine bulam. <laughs> kırk beş bin, kırk beş bin bir şey bulamazsın, geçti.
kırk beş binle. kırk beş, kırk beş bile bulamazsın bunu ama.
Onlar geçti, bitti.
Evet.
Ama e, ne diyelim, kolaylıklar diyelim.
Çok teşekkürler Taylan abi.
Baba gel böyle dışarıda konuşalım.
Çok çok teşekkürler. Buyurun abi.
Ben de çıkayım. Kolaylıklar olsun sana. Çiçeğin duruyor ama tabii ya hanım gözüydü işte bu.
Sağ ol Taylan abi.
Hediye mi aldı, ne yaptı?
Ya hayır, gelirken çöpte bulduk. Atmışlar buna. Canlandırırız diye koydum abi buraya. Evet, canlandıracağız bunu.
Aa, ha, bitti tamam diyor.
Atmışlar. Birisi hediye getirmiş muhtemelen. Bakmamışlar ona.
Bence şeydir o. Bana bak, şeydir. Sevgilisini almıştır, sonra o da ona kızmıştır bir konuda.
Ha, değil mi?
Ama sana çiçek getirdim demiştir.
Lanet olsun falan demiştir.
Ama atıyorum çiçeği demiştir. O da çöpe gitmiştir.
Ama biz onu kurtarırız abi.
Ya ilişkiler böyle olmamalı.
Evet.
Ee, Hikmet dayı yani.
Taylan abi bak şimdi benim garajım da boş değil ki.
Hemen de <laughs> ortalık kır. Ya bak işte.
Burada bak ben şimdi şey geçici olduğu için böyle koyduk, tamam mı?
Bak.
Yani burada şimdi dışarıda nasıl olsa şey yapıyoruz, yaşıyoruz.
Abi çok iyi ya.
Makarnamız, şeyimiz, pirincimiz hepsi orada.
Cardella burgu makarna ne güzel.
<laughs> Cardella.
O aradığım şey bak ne güzel.
<laughs> Başka efendim?
Güzel, kapatabiliriz, sorun yok.
Vereyim mi başka bir şey?
<laughs> Yok şaka.
Peçete falan. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Bu güzel. Bunu buradan bak şey yap. Çift taraflı yapışkanlı ya böyle bir şey yap.
Ha, evet.
Çat duvara.
O evdeydi, mutfaktan geldi. Daha onlar yerleşmedi.
Mis. Çok güzel.
Onun gibi daha çok şey geldi.
Bunu bulamadık ya. Mervan'la üçlü bulduk ama böyle altı sekizli bulamadık. Çok güzel bak.
Böyle bir aracım var işte.
Allah
Ama gıcır gıcır işte yani. Evet efendim.
Evet.
Gördük.
Ayaklarına sağlık Taylan abiciğim. Çok teşekkür ederim.
Ee, ne kadar zaman sürüyor aşağı yukarı?
Ne ne kadar? Bu mu?
Uzun zaman sürüyor. Kolay değil.
Uzun sürer, zaman sürer ama herhalde yazın, önümüzdeki yazın sonunda ya başında bitireceğiz bu arabayı.
Zaten izliyoruz.
Tabii tabii.
Instagram'da falan da yoksa sadece YouTube'da mı seni?
YouTube'da YouTube'da şey YouTube'da bulabilirler ama Instagram'da da Hikmet Dayı diye geçiyor.
Seni orada bulsunlar.
İyili.
Tamam.
Tamam mı? Orada da şey yaparlar.
Orada da küçük küçük haberler verebilirler.
D M'den D M'den yazarlarsa bana e, ben de yardımcı olurum. Özellikle Taylan abinin de hele selamını gönderirlerse bana var ya, işler çözülür yani.
Ha ha ha. Hikmet Dayı ile beraberdik. Biliyorsunuz artık o meşhur, tanınan bir insan ve o bu işi iyi biliyor.
Estağfurullah. Yok canım.
Onun için hep deriz ya, işi iyi bilenlere sorun, onlarla beraber olun ki doğru olsun diye.
Teşekkür ederim Taylan abi.
Onun için her zaman Instagram'dan Hikmet Dayı yazıyorlar.
Eyvallah Taylan abi. Hikmet Dayı, evet.
Hikmet Dayı. Hikmet, K var ortada efendim. Hikmet Dayı olarak yazıyorsunuz, buluyorsunuz. Sorularınız varsa soruyorsunuz. O da sizlere cevap veriyor.
Eyvallah. Elimizden geldiğince Taylan abiciğim.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.